Merhaba yemek severler. Bugün sizlere Hülya Şefimle birlikte domates carpaccio hazırlayacağız. Bütün sebzelerin carpaccio'su olur. Ama bugün biz natürel ve doğal 3 renk carpaccio işleyeceğiz. Hafif mideniz kazındı, anında böyle hızlı, kolay bir şekilde ne hazırlarım derseniz domates carpaccio çok idealdir.
Ustacığım bu dana carpaccio değil miydi?
Dana carpaccio değil şefim. Daha doğrusu bütün sebzelerin carpaccio'su olur. Ama bugün biz natürel ve doğal 3 renk carpaccio işleyeceğiz. Sebzeden de yapabilirsiniz. Atıyorum kabak olur, biber olur, pancar olur, turp olur. Bütün sebzelerden carpaccio elde edilebilir.
Çok kolay ve pratik bir şekilde.
Kesinlikle pratik, hazırlaması kolay. Ustacığım bakar mısın? Çok enfes kokuyor.
Evet, gerçekten harika. Agrotermalde hormon kullanılmadığı için o eski domates kokusunu ve tadını direkt alabiliyoruz.
Şimdi domateslerimi carpaccio kıvamına getirmek için doğrayacağım. 3 renk domates kullanıyorum. Hani tabaktaki görüntünün güzelleşmesi için. Daha sonra baharatlar kullanacağız. Ben hemen doğramaya başlıyorum. Hülya şefimden de rica edeceğim, hemen şuradan ince kürümüzü hazırlayacak size. Ben buradan aktaracağım ona. Ustacığım çok az limon zest yapalım.
Tamam. Hemen.
Ben bu arada domateslerimi doğramaya devam ediyorum. 2-2,5 milim kalınlığında domateslerimizi kesiyoruz. Domateslerimizi hiç kayıp olmadan kabuğuyla birlikte kullanıyoruz. Çünkü domateslerimiz doğal.
Yeterli mi ustacığım?
Yeterlidir şefim. Çok az pesto ekliyoruz. Pesto fesleğen temelli natürel sızma zeytinyağı kullandığımız bir ürünümüz.
Peki evde pestomuz yok. Bunun yerine ne kullanabiliriz?
Taze fesleğen kullanabiliriz.
Evet.
Taze fesleğeni hafif zeytinyağıyla bench edip aynı raihayı elde edebilirsiniz.
Tamam.
Üçüncü domatesimi doğruyorum ustacığım ben şu anda.
Başka ne istersin?
Kekik ilave edelim. Kuru kekik de ilave edelim.
Peki. Tuz.
Domateslerimiz hazır. Evet, çok az da tuz rica ediyorum. Evet, şimdi birazcık da karabiber şefim.
Tamam.
Şöyle hafiften seyircilerimize gösterelim. Çok fazla bir ürün elde etmenize gerek yok. Limon zest yaptık. Fesleğen ekledik. Taze baharatlar, yani kendi damak tadınıza uygun baharatlardan ekleyip hafif bir kür elde ettik. Şimdi tabii pul biber, karabiber, acı sevenler için acı ilave edebilirler.
Buna pul biber vesaire de.
Domateslerimizi ilave ediyoruz.
Ben biraz daha yağ dökeyim şöyle.
Evet. Ve şefimden rica edeceğim küçük küçük onu karıştırırken küçük bir püf noktamız var. Burada taze baharatlarımızı en son çok ince kıyıp ekleyeceğiz. Daha sonra tabaktaki sunumumuza geçeceğiz. Hemen şurada taze baharatlarımdan rozmarin kullanıyorum. Yine yöresel taze baharatımız mercan köşkümüz var. Çok ince kıyıyoruz.
Bunu nasıl tüketebiliriz peki ustacığım? Yani bir başlangıç mı?
Şefim starter olabilir.
Atıştırmalık mı?
Dediğiniz gibi bir başlangıç yapabilirler.
Hı hı.
Daha sonra hafif mideniz kazındı. Anında böyle hızlı, kolay bir şekilde nasıl ne hazırlarım derseniz domates carpaccio çok idealdir.
Şöyle.
Şimdi birazdan sunumda ekleyeceğimiz taze burrata peynirimiz var. Yine parmesan peyniri kullanabilirsiniz. Şöyle
Efsane gerçekten.
tekrar göstereyim. Kürümüzü hazırladık. Birkaç dakika dinlendikten sonra tabağa alacağız.
Ben şunu alayım, sen tabağa al ustacığım.
Evet şefim.
Tamam.
Sunum tabağımızı alıyoruz.
Şimdi şöyle başlıyorum o zaman renk geçişine.
Evet.
İyi midir böyle?
İyidir. Araya pembelerden ve kırmızılardan atalım şefim.
Şöyle yapalım. Tamam. Pembeye geçiyorum şimdi. Sosunu kullanacağız mı peki üzerine tekrar?
En son üzerinde tabii ki sosunu kullanacağız. Ben hemen şefimden burratayı rica edeceğim. Yardımcı şefimden burratayı rica ediyorum. Şefim çok sağ olun.
Burratayı da şu domatesin üzerine koyalım usta. Tamam.
Burrata'nın özelliği çok taze bir peynir olması, günlük üretilmesi ve günlük tüketilmesi. Hemen şuradan en tazesinden çekiyoruz. Küçük dilimler haline alıyorum. Hemen şöyle tabağımıza ekliyoruz. Ardından domateslerimizin üzerine hafif parmesan ekliyorum. Son aşamadayız şu anda. En son domateslerimizin üzerine trüf mantarı ekliyorum.
Tabii arzuya göre bu başka bir şey de olabilir.
Tabii ki.
Ne olabilir ustacığım mesela?
Şöyle hani kültür olarak bahsetmem gerekirse biraz carpaccio biliyorsunuz İtalyan kültürüne ait bir yemeğimiz. Biraz orijinaline ben bağlı kaldım ve trüf mantarının rayasını çok sevdiğim için trüf mantarı kullanmak istedim.
Hı.
İsterseniz de hani yöremizde çıkan çeşitli mantarlar da kullanabilirsiniz.
Bunu da şöyle yapalım o zaman.
Evet, en son
Son. Öyle.
Dilerseniz yanında çıtır ekmekler hazırlayarak tüketebilirsiniz. Sizler de bu tarifi denediğinizde bizleri etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Afiyet olsun.
Hoşçakalın.